Merhaba arkadaşlar, El İşi Dünyam YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu oya yapacağız. Oyamız iki sıradan oluşuyor. İki renk kullandım. İlk önce oyamızı bu şekilde halkalar kullanarak papatyalarımızı yapacağız. Daha sonra yeşil ipimizle çimenleri giderken papatyaları, çiçeklerimizi ekleyerek oyamızı tamamlayacağız arkadaşlar. Oyamızın yapımına geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz. Şimdi oyamızın yapımına geçelim. Hemen ipimizi alalım. Bir zincir çektim, ipimi tığa sabitledim. Bir tane halka aldım. Halkanın içine girdim ve kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir üstü aldım. Halkanın içine girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Bir üstü aldım. Halkanın içine girdim. bir, iki, iki ördüm. Bir üstü aldım. Halkanın içine girdim. bir, iki, iki ördüm. Başta çektiğimiz zinciri de sayıyoruz. Onunla beraber dört oldu. üç zincir çektim. Halkanın içine girdim. Kapattım. Bununla beraber beş oldu. bir, iki, üç zincir çektim. Bir üstü aldım. Halkanın içine girdim. bir, iki, iki ördüm. iki oldu. üç oldu. dört tane olduktan sonra üç zincir çektim. Halkanın içine girdim. Kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir üstü aldım. Halkanın içine girdim. bir, iki, iki ördüm. iki oldu. üç, dört tane yaptıktan sonra üç tane zincir çektim. Halkanın içine girdim, kapattım, beşe tamamladım. bir, iki, üç zincir çektim, bir üstü aldım, halkanın içine girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. Bir üstü aldım, halkanın içine girdim. bir, iki, iki ördüm. üç oldu. dört oldu. üç zincir çektim, halkanın içine girdim, kapattım. dört tane yaprak yaptık. Bunu beşe tamamlayacağız. üç zincir çektim, bir üstü aldım, halkanın içine girdim. bir, iki, iki ördüm. iki oldu. üç oldu.
dört tane olduktan sonra üç zincir çektim. Halkanın içine girdim. Kapattım. Bir zincir çektim. Hemen ipimi kesip fazla iplerimi yakıp hemen geri geliyorum arkadaşlar. Bu şekilde halkaya çiçeğimizi yapalım. Ben önceden iki tane daha yapıp hazırladım. Şimdi çimenimizi yapacağız. İpimizi alıyoruz. Zincir çekip ipimi tığa sabitledim. Daha öncesinde tülbentimizin tığ battısını iki zincir çekerek yapalım. Tığ battının içine girdim, kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım. bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım. üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım. üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Geriye döndüm. Burada araya giriyorum. Kapatıp bir yuva oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Geri döndüm. Bir üste aldım. Oluşturduğum yuvanın içine girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Araya girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Tekrar yuvaya girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir üstü aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. bir, iki zincir çektim. Çiçeği aldım. Yaprağın tam ortasına girdim. Kapattım. iki zincir çektim. Araya girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Yuvaya girdim. Kapattım. Buradaki araya girdim.
Kapattım. üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya girdim. Kapattım. üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya girdim. Kapattım. Bu şekilde tığ battının üzerine üç zincir çekerek tığ battı yapacağız. bir, iki, üç. Bakalım kaç tane oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yapalım. Daha sonra beş zincir çektim, geri döndüm. Burada tığ battının arasına girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim, geriye döndüm. Bir üstü aldım, yuvanın içine girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. iki zincir çektim. Burada çiçeğimizin ilmeğimi bıraktım. Çiçeğimizin buradaki kanadının tam ortasına girdim. İlmeği aldım. Bu şekilde ekledim. iki zincir çektim. Burada araya girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Yuvaya girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir üstü aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. iki zincir çektim. Hemen çiçeğimi aldım. Çiçeğimin kanadının tam ortasına girdim. Kapattım ve iki zincir çektim. Araya girdim. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Yuvaya girdim. Buradaki aşağıdaki kutunun içine girdim. Kapattım. üç zincir çektim. Hemen bir sonraki tığ battıya girdim. Kapattım. üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya girdim. Kapattım. altı tane tığ battının üzerine tığ battı yapacağız. Üçer zincir çekerek bir, iki, üç, dört oldu.
beş, altı tane olduktan sonra beş zincir çekip geriye döndüm. Burada iki tığ battının arasına girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Tekrar geri döndüm. Bir üstü aldım. Yuvanın içine girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. iki zincir çektim. İlmeğimi bıraktım. Çiçeğin diğer kanadının tam ortasına girdim. İlmeği aldım. Bu şekilde ördüm ve iki tane zincir çektim. Araya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir üstü aldım, yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. iki zincir çektim. Çiçeği aldım. Kanadın tam ortasına girdim ve kapattım. iki zincir çektim. Araya girdim. Kapatıp buraya da sık iğne yapıyorum. dört tane sık iğne yaptıktan sonra tekrar yuvaya girdim ve kapattım. Buradaki aşağıdaki küçük yuvaya girdim. Kapattım. üç zincir çektim. Hemen bir sonraki tığ battıya girdim. Kapattım. üç zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya girdim. Kapattım. iki oldu. üç oldu. dört, beş, altı tane tığ battının üzerine bu şekilde üç zincir çekerek tığ battı yaptıktan sonra beş zincir çektim. Geri dönüp burada iki tığ battının arasına girdim ve kapattım. Bir yuva oluşturdum. dört zincir çektim, geri döndüm, bir üstü aldım, yuvanın içine girdim. Önce bir, sonra iki, iki ördüm. iki zincir çektim, ilmeğimi bıraktım. Hemen burada çiçeğin diğer kanadına girdim, ilmeğimi aldım.
Bu şekilde çekip iki zincir çektim. Araya girdim. Kapattım. bir, iki, üç, dört tane sık iğne yaptım. Yuvaya girdim, kapattım. Hemen bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Fazla iplerimi yakıp geri geleceğim arkadaşlar. Evet, bakalım. Şöyle hemen elimle düzelteceğim. Evet. Oyamız bu şekilde oldu arkadaşlar. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah beğenip ve yapmayı düşünürsünüz. Beğenip yapmayı düşünen arkadaşlar için şimdiden kolay gelsin. Beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun.